Ben Eylül. 2 gün öncesine kadar ailemle yaşıyordum. Annem bana o kadar düşkündü ki geceleri kalkıp yorganını düzeltirdi. Sırf ben üşümeyeyim diye. Aynı annem beni yetimhaneye bıraktı. Yeni kocasına ve bebeğine feda etti beni. Şimdi bu kocaman yurt odasında kalıyorum. İçim üşüyor.
İnsanın hayatta en güvendiği kişi kim olmalı?
Güvenilecek kimse yok ki.
Senin için güvenmek zor mu?
Çok zor. Annene, babana, kimseye güvenemiyorsun ki.
Hayatta senin güvenini zedeleyen bir durumla karşılaştın mı?
Karşılaştım. Ama ben bunu konuşmak istemiyorum.
Kırıldın mı? Kırıldığını belli ettin mi?
Çok kırıldım. Her şey yeniden başladı. Ama yani belli etmemeye çalıştıkça yine de bir yerden patladı.
Dostluk nedir senin için?
Dostluk aslında çok güzel bir şeydir. Her şeyini paylaşabilirsin ve sana gerçekten yanında olduğunu hissedersin. Ama bazen öyle bir durumla karşılaşırsın ki dostun bile sana yardım edemez.
Dostun var mı?
Bilmem.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.